Değerli üreticilerimiz, Agroida'dan Mustafa Öztop. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bir harman sezonunun daha çok şükür sağ salim sonuna geldik. %90 olarak demek daha doğru harmanımızı bitirdik. Fındığımızı aldık. Depomuza koyduk. Satmak için şimdi piyasaların oturmasını hepimiz bekliyoruz. Piyasalarda bu sene güzel gidiyor. Daha da güzel gidecek inşallah. Şimdi ben neden karşınızdayım? Biliyorsunuz bizim besleme programımız var. Fındık besleme programımız var. 2 senedir, hatta bu bölgede, Karadeniz bölgesinde 3 senedir bu programı uyguladığımız bahçeler var. Şimdi yine bu bahçelerden birisindeyiz. Hasat sonrası yapraklarımız dökülmeden yapılacak bazı işlemler var. Neden yapraklar dökülmeden istiyoruz bunu? Çünkü bitkinin üzerinden hani fındık yükü kalktı. Gelecek yıl için hala yaprak var. Bitkiniz fotosentez yapacak. Kendine hazırlık yapacak. Bu yüzden yaprağımızı kaybetmeden uygulama yapmamız gerekiyor. Biz şimdi bu uygulamada bakırlı ürünümüz olan İDA Copper'ı kullanacağız. Akabinde fındık için özel geliştirdiğimiz İDA Çotanağı kullanacağız. İzelement takviyesi yani çinko, bor, demir, İDA Kombi'yi kullanacağız ve Fosforika isimli içerisinde azot içermeyen, fosfor ve potasyum içeren ürünümüzü kullanacağız. Şimdi bu ürünlerin yanı sıra külleme diye bir problemimiz var biliyorsunuz. Hepimizin bahçesinde yaşadık. Bu sene özellikle çok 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 yaşadık. Birçoğunuz bizimle çalışmayan demek daha doğru olacak. Bahçenize girdiniz Haziran ayında fındığı dalında gördünüz. Temmuz'dan sonra gittiğinizde kaybettiniz. Her yıl uyarıyoruz. Külleme var, kurşini küf var. Bunu hala uyarmaya devam edeceğiz. Eğer böyle bir problemimiz varsa kükürt ilavesi yapmamız lazım. Bunu da nasıl şimdi tespit edebilirsiniz? Bir, yeni ışkınlarınıza bakın. Külleme vardır. Hatta şöyle vurduğunuzda o beyaz sporların dağıldığını görürsünüz. İki, hasatta fındık kayboldu. Sizde de bu hadiseler yaşandıysa külleme mutlaka vardır. O zaman bu ürünlerin içerisine kükürtlü ürünümüzü de İDA sülfürü de karıştırabilirsiniz. Şimdi burada ilaçlama önemli. Nasıl bir uygulama yapmamız gerekiyor? Şimdi biz hep yukarıya düşünerek yatay ilaçlama yapıyorsunuz ya. Bu dönemde artık dikey ilaçlama yapmanızı isteyeceğim. Yani kökten başlayıp ışkınlar varsa temizlemediyseniz de kökten başlayıp tepeye doğru komple bedenini yıkayacak şekilde. Bu size ne getirebilir? Belki iki depoda bitiriyorsunuzdur. Bir depo daha fazla ilaç atmanızı sağlayacaktır. Ama size fayda olarak yeni yılda hem hastalıksız hem de daha sağlıklı bitkiler ve mahsul olarak geri gelecektir. Biliyorsunuz şimdi erkekler gelecek, tozlaşma gelecek. Yani bitki hala çalışıyor, hala besin istiyor. Hasat bitti, bırakalım gitsin değil. O yüzden bahçelerimize bakalım. Şimdi bu sene zor bir yıldı.
Don, kuraklık, aşırı yağışlar, aşırı sıcak hepsini yaşadık. Hep beraber yaşadık. Bütün Karadeniz bölgesinde, Türkiye'de yaşadık ama fındık için bütün Karadeniz bölgesinde bu sıkıntıyı yaşadık. Biz Sakarya'dan başlayın, yani Batı Karadeniz'den başlayın, Doğu Karadeniz'e, Artvin Hopa'ya, son bahçemize kadar gittiğimizde bütün bahçelerimizde memnuniyet aldık. Bu memnuniyete siz de ortak olmak isterseniz buyurun gelin programımızı inceleyin. Bütün arazilerinizi istemiyorum. Küçük bir alanda denemesini yapın. Zaten sonra baharda hepsine siz bizim uygulamalarımızı kullanmak isteyeceksiniz. Detaylı bilgiler web sitemizde, telefon numaralarımız da var. Bizlere ulaşabilirsiniz. Bölgedeki ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. Ulaşabilirsiniz ve bizden teknik destek alabilirsiniz. Bu zirai teknik destek için de herhangi bir bedelimiz yok. Hani bir farklı ücret talebimiz yok. Bizlere ulaşırsanız sizlere yardımcı olmak isteriz. Her zaman dediğimiz bir söz var. AGROİDA ile gelecek tarımda.
Gelecek tarımda.